Yeni bir güne daha uyandım. Evet. Bugün kedi çetesi bana yine ödev... Ödev diyorum. Ya ne ödevi? Okuldan yeni geldim. Video çekmeye başladım. Ödev diyorum ya. Allah Allah. Neyse. Şimdi. Kedi çetesi bana görev vermiş. Yok ödev. Ben yapmadım. Bak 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 bak. Bak babaanne bak. Ben bunayım. Ben değilim. Ben değilim. Bak uzak. Arkadaşlar ben uzakta olunca benim yaptığımı fark etmiyor. Bakın umursamadı. Neyse. Görevimiz televizyonla oynamakmış. Birazcık hadi televizyon. Ay ne tatlı. Neyse. Uy. Bekle lan. Oo, party party. Oo, party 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 party. Sü, party party. Neyse. Çok abartmayalım. Bu ne? Ha, ama bu reklamlı. Arkadaşlar biz bunu başka bir gün yaparız. Bu reklamlı çünkü bugün yapamayız. Bugün reklam yok. Hayır. Bugün reklam izlemeyeceğim. Uh-uh. Pençe atışı. Bak kitaplarda hiç iş yapmıyor. Uh. Öyle mi? Oh really really. At bakayım. Lan. Neyse. Hepsini teker teker atacağız değil mi? Babaanne. Neredesin lan? Aha. Bakın. Wow, lan. Babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne. Babaanne, babaanne, babaanne. Benimle ilgilen babaanne. Babaanne. Lan al şunu. Bekle, bekle. Kafana tava atacağım. Sen benim hep kafama tava atıyorsun ya. Ben de bu sefer sana atacağım. <laughs> Kafasına tava attım. Attım, attım, attım. Ay bana mı kızdın sen? Ne diyorsun lan, küfür mü ediyorsun adama? Allah Allah ya. Babaanne resmen bana küfür etmeye başladı. Seni oradan kaldırmayacağım. Hadi kalk. He, kalkamıyorsun değil mi? Kalkamıyor. Niye kalkmıyor lan? Oğlum, şaka maka bu cidden kalkmıyor. Neyse ben görev yapmayayım. Uyudu mu lan acaba, neyse. Ben görevimi yapma. Baba baba. Baba baba baba. Gel gel. Lan aa! Kadın güçlendi. Kadın Hulk'a dönüştü. Aa, Hulk'a dönüştü. Hulk. Aa, Hulk'a dönüştü. Çık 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 çık. Olsun.
Uy, bir görev daha tamamladım. İkinci level. Evet. Neyse artık küsüşmeye gerek yok lan. Neyse ben bari televizyon izleyeyim biraz. Biraz televizyon. Evet, öbür görevimiz demiş abimi yapma. O zaman bugünlük görev yapmam bu kadar. Bugün babaanneyi kışkırtacağız. Evdeki her şeyi atarak. Mesela babaanneyi de evden atacağım. Aha, ver o gözlüğü bana ver. O gözlük benim, benim olmalı. O gözlük benim olmalı. <laughs> Hayır. Hopper. Hayır, bana bunu vuramaz değil mi? Lan bırak da alayım şunu. <laughs> Ver şunu. Ne diyorsun lan sen? Bana mı diyorsun? Bana mı dedin lan? He? Bana mı dedin? Of. Lan şu reklamları için. Hoppa. Bana mı dedin lan? He? Bana mı dedin lan? Bekle in. İn. Oha. Oha. Oha, kedi maması. Kedi maması. Kendime kedi maması yapacağım. <gasps> Oha bir dakika, bu nasıl oldu? Bekle, ben bunu atmadım mı? Bu nasıl oldu lan? Ben mi koydum bunu? Lan ben bunu da alamıyorum. Oha bekle bir. Bekle bir. Bekle şuna da bir şey atayım. Lan. Bekle bir. Oha harbi içinden geçiyor. Oha harbi içinden geçiyor lan. Abi biz oyunu bozmuşuz bu arada. Oha harbi içinden geç. Bu arada biz oyunu bozmuşuz. Neyse babaanne. Ya babaanne bak kaç kere diyorum içme şu şarabı. Aa, kızdı gene. Kızdı kızdı kızdı. Ah, ah, ah. Ben burada yokum. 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 Beni bulma, beni bulma, beni bulma, beni bulma, beni bulma. Oh be, umursamadı. Neyse hadi bakalım. Babaanne bana bak. Bir daha bak. <gasps> Lan bu bira şey değil mi? Yok lan. Bu şarap. Şarap mıydı artık? Bira mıydı? Bira bardağı değil mi lan bu? Ol bira. Bira içme lan bir daha. Bakın bu hep bira, şarap, içkidir, bir şeyler içiyor. Ha? Kuduruk bir şeyler içiyor.
Bak bak bak. Geliyor. Heh. Lan alsana şunu. Bugün oyunda bir hata var. Oyun bir bozulmuş. Ya küçücük bardaktan yere yığılan kadın. Yakında sinemalarda. Lan. <laughs> Şöyle. Bakın bakın. Lan hayır ya, yanlış kaptım. Ay sen bana mı kızdın? Aga harbi kızdı. Kedi atlayışı. Ha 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 ha. Çık çık çık. Lan bir uzak dur be kadın. Bakın bugün oyunda bir bozukluk var. Ben onu fark ettim. Bugün oyun biraz bozuk. Şöyle kaçayım hemen. Bakın oyun, oyun bugün biraz kasıyor. Nedense biraz kasıyor. Herhalde şu içinden geçebildiğimiz şey yüzünden. İnşallah düşmedim mi? Tamam. Bakın şimdi. Da gene yanlışlıkla atıyorum ya. Oyun bakın bozulmuş şu arada. Belki bakayım böyle duracağım. Spider-Man. Acaba tabloları yok alamıyoruz. Evet. Şimdi tam buraya kadar geldik. Çık şöyle. Heh. Vaa! Babaanne neredesin? Babaanne neredesin? Apartmanda mı? Oha galiba televizyon izlemeye gidiyor. Babaanne benimle ilgilenir misin? Bak babaanne. Benimle ilgilenmezsen yine üzerime oturursan vallahi de bozuşuruz bak. Bak babaanne bak benimle ilgilen. Benim ulan ilgilen tamam lan. Aa! Aa! Lan ruh hastası kadın. Oğlum sen bekle lan. Değiştireceğim lan. Heh, heh, gıcık olsun. Gıcık gıcık gıcık. Ses veriyorum şu an. Baba hemen açtı. Ne bekliyordun lan? Bak programı. Ne diyor lan bu belki bir. Kapatayım bir tek açayım.
<gasps> Az önce yapılanı gördünüz mü? Babaanne yaptı. Demek ki babaanne benim yerime köpek alacak. Ulan. Madem bu evden gideceğim, ben de bu evi dağıtarak gideceğim lan. Hı. Ne bakıyorsun lan? He, he, gel dövüşelim. Gel dövüşelim lan. He. Gel dövüşeceğiz lan. Bekle bekle, ben sana daha çok eğleneceğim. Bekle bekle sen. Bekle, ben sana daha çok eğleneceğim. Gel benimle. Madem köpekleri ben, bana tercih ediyorsun, o zaman gel benimle. Bekle, bir şey diyeceğim. Uf be, bacağını sokabiliyorum. Gel benimle, gel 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 sen gel gel gel. Ben sana intikamımı alacağım ulan. Seni var ya buradan aşağıya atacağım. Sonra da seni kafana bir şişeleri atacağım. Sonra sonra e, sonra seni burada bırakacağım. Evet şimdi. Babaanne seni atacağım ha buradan. Babaanne ne oluyor? Göbek atmayacağız bak. Ulan ben de seni atacağım. Lan. Woo! Evet, dünyaya yani babaannenin üzerine bir gök taşı indi. Var mı peki bir? Şimdi bu kızacak mı? Bakın lan, bu Sünger Bob'taki Squidward miydi? Neydi adı? Onun evi değil mi lan? Oha harbi. Baba baba geliyor. Harbi o değil mi lan? Tamam ben yokum. Ulan balık.
You're going to for me.
Tamam ya yeter Allah Allah. Buraya izleyicilere bir şey anlatacağım. Bakın bu cidden Squidward'ın evi lan. Sünger Bob'taki hani her şeyi bilmiş olan. Lan oyun bug'a girdi. Ya buranın kartı var da ben bu kartına gireceğim. Bakın to garaj yazıyor. Burası garaja gidiyormuş. Şşt, Necmettin. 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 O, uyanma için de elini mi almayayım seni? Şöyle bırakayım. Heh. Necmettin gel benimle. Gel paşam gel gel gel. Gel paşam benim. Heh gel. Gel gel. Gel gel gel. Bir de bunu iki saat ayarlayacağız ya. Gel gel gel. Hüs. Necmettin. Necmettin saldır. Bekle lan, kapat şunu. Necmettin saldır. Saldırın. Hadi Necmettin. Bak oyun arada bir bağa giriyor ha. Helal be Necmettin. Helal lan, saldır be Necmettin. Adamım be Necmettin. Neredesin lan? Bekle bakayım, gel bir şöyle. Gel Necmettin. Gel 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 gel. gel. Şunu al. Şunu şöyle fırlat. Necmettin gel şöyle. He saldır koçum. Saldır. Evet işte öyle. Saldır ona koçum saldır. Yürü be Necmettin. Saldır koçum benim. Neyse ben gidiyorum. Necmettin seni bırak abi. Ya dur hayır. Baba.
Lan. Hayır. <laughs> Helal lan Necmettin sana. Helal lan Necmettin. Odamsın var ya sen Necmettin adamın dibisin dibi. Gel benimle gel. Şimdi kaçmalıyız. Plan yapmalıyız. <laughs> Helal lan sana Necmettin. Helal lan adamın dibisin dibi. Lan pardon. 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 Lan pardon bak arada var ya. Atışa geçiyor bu ha. Oyun bozulmuş. Necmettin sen adamın dibisin lan. Dibi dibi aferin lan sana aferin. Sen adamsın adam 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 gibi adam be. Korkusuz adam. Korkusuz. Babaanneyi nasıl düşürdün ama. Helal lan sana. Neyse şimdi gel bakalım. Gel bakayım. O babaanneye saldıracağız. Hadi gel. Gel Necmettin. Yürü be Necmettin. Gel. Gelsene. Bana niye kızıyorsun gel. Sen geliyor musun gelmiyor musun? Herhalde gelmiyor. Gel. Gel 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 gel. Öf iyi be gel böyle. Tamam Necmettin sen gel şöyle. Necmettin gel. Gel gel gel. Gel. Hadi Necmettin in. Necmettin ne oldu ya? Ama Necmettin acayip iyi kurtardın lan beni. Helalsin. Helal be Necmettin. Adam gibi adam be. Sen var ya, sen korkusuz bir Necmettin'sin. Sen artık bir kahramansın lan. Hadi Necmettin saldıralım. Gel Necmettin benimle. Hazır telefonu konuşurken, hazır dikkati dağınıkken gel saldırak şuna. Saldır Necmettin. Yeah. Necmettin gel hadi. Gel Necmettin'im be. Adam gibi adam be. Yürü be Necmettin. Lan Necmettin. Hayır. Necmettin'i bırak. Necmettin'i bırak. Hayır Necmettin. Kurtaracağım seni. Necmettin. Çabuk gel. Çabuk gel. Necmettin kaçmalıyız buradan. Necmettin kaçıyoruz. Necmettin geliyor. Nerede lan? Aa geliyor. Necmettin kaçmalıyız buradan. Gel. Ben seni nereye götüreceğimi biliyorum. Geliyorum lan hala. Bağırıyor geliyor. Necmettin gel çabuk. Ben nereye gideceğimizi biliyorum. Çabuk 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 çıkmalıyız buradan. Necmettin kal burada. Helal. Tamam tamam tamam. Voo, lan. Ee, şey. <laughs> Anlaşabiliriz. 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 Ve saldır. <laughs> Evet. Necmet, hayır Necmettin orada kaldı. Necmettin, Necmettin seni kurtaracağım Necmettin. Seni kurtaracağım. Necmettin geldim. Geldim be.
Oha, gördünüz mü, babaannenin ten rengi bir anda değişti. Eğer şu, yavaşlatıp izlerseniz değiştiğini göreceksiniz. Hayır Necmettin, hayır Necmettin, Necmettin dur, nereye gidiyorsun? Evet. Oğlum Necmettin ya, bu kadın iyice delirdi. Bizim artık bir plan yapmalıyız. Ve ben ne yapacağımızı buldum. Gel bir Necmettin. Necmettin kal şöyle bir. Ee, şöyle heh. Böyle kal. Necmettin. Şimdi bize çok iyi bir planım var benim. Şimdi planı dinle, tamam. Hadi Necmettin atla ya. Ne diyorsun anlamıyorum. Ya sana en yakın zamanda bir konuşma cihazı takacağım Necmettin. Artık sen de konuşabileceksin. Gel Necmettin. Şimdi atla deyince atlayacaksın, tamam. Necmettin aşağı bak bakayım. Güven. Ha! Neredeyiz? Necmettin. Seni fırlatıyorum, hazır ol. Soldur Necmettin. Helal be. Korkusuz kaptan Necmettin. Gel bakayım ben de. Necmettin gel çabuk gel. Şimdi bu kızar mızar. Dur tam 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 orada kal. Tam orada kal. Tam orada kal. Belki birazcık uzaklaşayım da kalksın şu kadın. Necmettin tam orada kal. Kalksana lan kadın. Şşt, kalk lan yerine at. Kalk lan yerine at. Heh, tamam Necmettin. Tam orada kal. Of. Mükemmel ya. Pekala hadi kalk artık kadın. O kalkmış mı? Aha evet kalkmış. Şimdi Necmettin. Neredesin? Necmettin! Necmettin gel çabuk. Gel gel onu takıl. Ona takıl takıl. Kal orada kal. <laughs> Hadi hadi takıl. Takıl takıl. Babaanne Necmettin. <gasps> Necmettin hakaret edemezsin. Necmettin intikamını alacağım. Gel benimle. Şimdi biz hemen buradan kaçmalıyız. Kaç kaç Necmettin kaç, geliyor. Yo gelmiyor. Yo gelmiyor. Harbi gelmiyor lan. Lan. Lan osuracak sandım yani ya. Necmettin gel hadi. Gel çabuk, kapanışı yapmalıyız. Artık bu kadar yeter. Bu babaanne çok oldu. Lan Necmettin hayır dur dur dur. Necmettin gel bakayım. Necmettin gel bakayım. Evet Necmettin hadi kapanışı yapıyoruz. Arkadaşlar biz bugün çok güzel şeyler yaptık. Babaanneyi çok kışkırttık Necmettin'le. Eğer kedi videolarının devamını gelsin istiyorsanız bir dahaki kedi videosunda Necmettin'e konuşma cihazı takacağım. Böylelikle artık bizimle iletişim kurabilecek. Eğer Necmettin'in konuşmasını istiyorsanız bu videoya like atıp abone olun. Ve bizi iki yüz abone yapın. Hadi görüşürüz. Bye bye.